Merhaba TrendMEDYA izleyenleri. Bugün sokaktayız. Vatandaşlara Terörsüz Türkiye sürecini samimi bulup bulmadıklarını sorduk. İşte cevaplar. Terörsüz Türkiye sürecini samimi buluyor musun?
Yok, samimi bulmuyorum. Çünkü yani böyle bir şeyin olabileceğine ihtimal vermiyorum. Her zaman fikir ayrılıkları ve çatışmalar olacaktır. Yani çünkü insanız sonuçta ve çok nüfuslu bir dünyada yaşıyoruz. Bundan dolayı mümkün değil. Ancak şey olabilir, saygı olabilir. Onda da ufak tefek sınırları ihlal etmeyiz. Ufak tefek çatışmalar olur. Ama onun dışında tamamıyla terörün bittiği bir ortam sadece bir ütopya olur yani.
Peki suça karışmamış örgüt mensuplarının topluma kazandırılması adıyla bazı çalışmalar yapılacağı, hukuki düzenlemeler yapılacağı söyleniyor. Bu konu hakkında ne düşünürsün?
Ya aslında bu konu hakkında pek bir şey düşünmüyorum ama şöyle, yani suça karışmamışsa gene de sonuçta fikir olarak da onların yanında durmuş, yardım ve yataklık yapmış, hiç değilse evinde beslemiş. Hani bir pirinç tanesi kadar bir şey bile götürmüşse bu bence suçtur yani. Suça karışmamak diye bir konu yok. Suça karışmasa zaten suçluların yanında olmazdı. Ha, bunu da samimi bulmuyorum. Yani bence böyle insanların cezalandırılması gerek ama tabii devletimiz maalesef bu konuda çok merhametli olduğu için yani kendi askerini öldüren insanlara karşı bile çok merhamet ediyor. Hatta bu yüzden zaten diyoruz Atatürk'ün de bir lafı var, fazla merhamet vatana ihanettir diye. Ama dediğim gibi yani mantıklı bulmuyorum, samimi de bulmuyorum. Bence olmaması gerek böyle bir şey.
Terörsüz Türkiye Komisyonu süreci samimi buluyor musunuz?
Buluyorum.
Peki <clears throat> sürecin kalıcı bir barış ya da bir çözüm üretebileceği konusunda hemfikir misiniz?
Hemfikirim, Dünya Kardeşlik Günü olsun. Hepimiz eşitiz. Kimsenin kimseden bir ayrıcalığı, farklılığı yok. Yeter ki birlik beraberlik olalım. Birlik beraberlik olursa kimse bize dokunamaz. Bütün Türk devletleri içten yıkılmıştır.
Peki son bir sorum olacak. Suça karışmamış örgüt mensuplarının topluma kazandırılması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Suçsuzsa cezasız tabii ki. Suçu varsa çeksin. Yoksa ceza çekmez, çekemez.
Terörsüz Türkiye Komisyon süreci samimi buluyor musunuz?
Valla çok da izlemiyorum onları. Çok da takip etmiyorum. Çok da bir şey çıkacağını da tahmin etmiyorum açıkçası.
Peki sizce suça karışmamış örgüt mensuplarının topluma kazandırılması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ya o çok ince detay ve ayrıntılı bir konu o. Yani karışıp karışmadığı hususunda net veri nereden alacaksınız? Ha belki İçişleri Bakanlığı'nda, belki askeriyede bir takım kayıtlar vardır ama gene de o ayrışımın net olarak yapılabileceğini sanmıyorum.
Sizce bu süreç kalıcı bir barışı ya da bir çözümü getirecek mi?
O konu biraz zor görünüyor. Yani her iki tarafın da belli hassasiyetleri var. Onların da kolay kolay aşılacağını da düşünmüyorum açıkçası.
Terörsüz Türkiye Komisyon sürecini samimi buluyor musunuz?
Hayır. Hayır. Bulmuyorum. Hiç samimi bulmuyorum. Hiçbir açıklama birbiriyle tutarlı değil. Hiçbir söylenen bir öncekini tutmuyor. Bu konuda uğraşanların söyledikleri de birbirini tutmuyor.
Peki suça karışmamış örgüt mensuplarının topluma kazandırılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Suça karışmamış örgüt mensubu nasıl bir kavram onu çok iyi bilemiyorum. Örgüt mensubu olunca bir yerinden bir şeyine bulaşmışsındır diye düşünüyorum. Bu ülke çok fazla şehit verdi. Çok fazla acı çekti insanlar. Yani o gazilere, askerlere, sakat kalmış insanlara haksızlık gibi düşünüyorum ben bunu. Samimi bir süreçle sorunun çözülmesini istiyorum. Bu ülkeyi seviyorum. Ama süreç samimi olmadığında, söylenenler birbirleriyle tutarsız olduğunda bana mantıklı gelmiyor.
Terörsüz Türkiye sürecini samimi buluyor musunuz?
Buluyorum.
Peki sizce bu komisyondan kalıcı bir çözüm, bir barış çıkacak mı?
Çıkması gerekir diye düşünüyorum.
Diyorsunuz. Peki suça karışmamış örgüt mensuplarının topluma kazandırılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi olur tabii ki de. İyi olur. Ülkemiz için iyi olur. Yani terörsüz Türkiye her ülke için iyi olur. Yani her ülke için terörsüz bir durum iyi olur. İyimser olmak zorundayız.
Yani belki biraz, yani %50 %50 bizim toplumumuz gibi görüyorum biraz.
Peki sizce bu komisyondan çıkacak herhangi bir karar kesin bir çözüm ya da bir barış getirecek mi?
Açıkçası o kadar takip etmediğim için bilmiyorum. Yani hep aynı şeyler.
Suça karışmamış örgüt mensuplarının topluma kazandırılmasıyla ilgili çalışmalar yapılacağı söyleniyor. Bu konuda ne düşünürsünüz?
Bilmiyorum, bu bir süreçtir muhtemelen ve bu süreci takip edilmesi gerekiyor yani yetkililer tarafından tamamen.
Terörsüz Türkiye sürecini samimi buluyor musunuz?
Çok samimi bulmuyorum. Umarım bu işler bir an önce biter. Türkiye sadece kendi içine odaklanır. İleriye dönük gençlere yatırım yapar.
Komisyonun alacağı herhangi bir kararı mutlak barış ya da çözüm getirebileceğine inanıyor musunuz?
Kendi içinde körler sağırlar birbirini ağırlıyor gibi geliyor. Umarım her şey güzel olur Türkiye için.
Suça karışmamış örgüt mensuplarına yönelik bir topluma kazandırma çalışmaları yapılacağı söyleniyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok yorum yapmak istemiyorum. Umarım dediğim gibi Türkiye için her şey güzel olur. Bunları artık Türkiye bırakması gerekiyor. Terördü, oydu, buydu değil. Sadece kendi içine odaklanıp bir bütün olup önüne bakması gerekiyor. Dünya başka yerleri, başka şeyleri konuşurken Türkiye hala terörü konuşuyor. Umarım bunlar bir an önce biter.
Peki komisyon alacak kararları kesin bir barış ya da çözüme varacağına inanıyor musunuz?
Yok kızım, bu memleket bitmiş. Allah sonumuzu <laughs> hayırlı etsin. Her şey dümen. Dümencilerin elindeyiz biz.
Suça karışmamış örgüt mensuplarının topluma kazandırılması yönünde çalışmalar yapılacağı söyleniyor. Bu konuda ne düşünürsünüz?
Hiçbir şeye inanmıyorum ben. Hiçbir şeye inanmıyorum. Yani bu kadar samimi söylüyorum.
Terörsüz Türkiye sürecini samimi buluyor musun?
Buluyorum.
Peki komisyondan çıkacak kararların kesin bir barış, çözüm getireceğine inanıyor musun?
Ya ben
Terörsüz Türkiye sürecini samimi buluyor musunuz?
Yorum yok.
Terörsüz Türkiye sürecini samimi buluyor musunuz?
Bulmuyorum.
Peki komisyonun alacağı kararların kalıcı bir çözüm getireceğini düşünüyor musunuz?
Yani bence çözüm gelmez. Yani işlerine geliyor gibi geliyor terörün varlığı. O yüzden bir sonuç alınacağını düşünmüyorum.
Peki suça karışmamış örgüt mensuplarının topluma kazandırılması ile ilgili çalışmalar yapılacağı söyleniyor. Bu konuda ne düşünürsünüz?
Böyle bir çalışma duymadım. Yani suça karışmamış örgüt üyesi neden düzeltilmek için çaba sarf edilsin? Hani onu da anlamadım açıkçası. Mantık ne? <laughs>
Topluma kazandırmak.
Suç işlememişse zaten toplumun içindedir. Hani suç işleyenleri topluma kazandırmak için bir şey yapılmalı. Yani önce ailede iş bitmeli. O yüzden ilk önce oraya bakmak lazım bence.
İnşallah uyar ama tabii soru işaretleri var.
Hangi konularda soru işaretleri var?
Yani bugüne kadar ki ölen insanlar ne olacak? Onların sorumluluğunu kim taşıyacak?
Peki tam bu konuyla ilgili şöyle bir çalışma olacak. Suça karışmamış örgüt mensuplarının topluma kazandırılması. Bu konuda ne düşünürsünüz?
Umarım iyi olur. Başka bir şey diyemiyorum. Umarım iyi olur. Çünkü her şey bizim ülkemiz için. Bizim ülkemiz ve insanlarımız her şeyin en iyisine layık. İnşallah düşünüldüğü gibi iyiye yönelik bir oluşumla gerçekleşir. Ülkece rahat ederiz. Samimiyetimle söylüyorum. Ama onun haricinde ne olur bilemem tabii.